Herkese iyi günler. Muhteşem bir Avustralya sabahından herkese merhabalar. Bugün ne yapacağım? Avustralya'ya nasıl geldim? Neler yaptım? Ne kadar sürdü? Prosedürler neler? Onlardan biraz size bahsedeceğim. Şöyle biraz yürüyeyim. Yolda yürürken sesi de kontrol ediyorum. Devam edelim. Öncelikle herkese selamlar. Ben Selimcan. 24 yaşındayım. Mekatronik mühendisiyim. Avustralya'ya geleli bugün ayın 18'i, 12 gün oldu. 2 haftaya yakın bir süre oldu. Gerçi ilk 3-4 günü bir jet lag atlatma süresi oldu. Öyle. Şimdi Avustralya'ya nasıl geldim arkadaşlar? Ben Avustralya'ya dil okuluyla geldim. Biliyorsunuz bu aralar çok meşhur. Türkiye'den, dünyanın her tarafından Avustralya'ya insanlar dil okulu vasıtasıyla yüksek lisans ya da yapmak için belirli aracı kurumlar vasıtasıyla geliyorlar. Şöyle ki ben Mayıs ayında karar verdim Avustralya'ya gelmeye. Daha önceden de öyle bir planım vardı ama işte pandemiden dolayı biliyorsunuz biraz vize süreçleri aksadı. Hatta Avustralya turist dahi almadı ülke. Bayağı sıkılardı o konuda. Mayıs ayında karar verdim. Bir arabam vardı, onu sattım. İşte borcumu harcımı kapattım. Dil okulunun parasını yatırmak için acentayla iletişime geçtim. Ben Yero Yurtdışı Eğitim'le çalıştım. Kendileri Ankara'da ama ben İstanbul'da oturuyorum. Telefonla, online olarak zaten bütün işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. İşte kaç haftalık bir dil okuluna gitmem gerektiğine karar verdim. 24 haftalık bir dil okuluna yazıldım. Şöyle minimum zaten 24 haftalık bir dil okuluna yazılırsanız size geldiğiniz zaman bir çalışma izni sağlıyor Avustralya hükümeti. Normalde haftada 20 saat yurt dışı international studentların çalışma izni oluyor. Ama pandemi sonrası koşullar nedeniyle bunu kaldırdılar. Yani istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Çünkü burada da gerçekten çok fazla şekilde gelirseniz inşallah göreceksiniz ki iş gücü eksiği var. Her yer eleman arıyor yani. Girip de merhaba eleman arıyor musunuz diye sorduğum bir yerden yok cevap almadım. Herkes olur konuşalım işte ne yapmak istersin falan diye çalışan arıyor. Onun dışında iletişime geçtim. 24 haftalık bir dil okulunu seçtim. İşte burada Greenwich Language School var. Gerçi 8-10 tane böyle güzel dil okulu var burada. Ne kadar verdim? 24 hafta için 6120 Avustralya doları. Ne kadara tekabül ediyor? Avustralya doları şu an 11 lira 50 kuruş. O da bir 70 bin liraya falan tekabül ediyor. Sadece dil okulu ücreti. İşte vizesiydi, cartıydı, curtuydu, kitabıydı. 7000 Avustralya doları. O da size yine 80 bin liraya falan mal oluyor. Bu sadece dil okulunun ve vize ücretinin parası. Onun haricinde Avustralya hükümeti burada kaldığınız süre boyunca, şimdi 6 aylık bir dil okuluna yazıldınız. Ben şu an geldim ama daha dil okuluna başlamadım. Bir ay öncesinden geldim hem alışmak için. Bir ay öncesi ve bir ay sonrası toplam 8 ay kalacağınızı sizin varsayıyor. Bu 8 ay süre içinde aylık ortalama 2000 Avustralya doları banka hesabınızda göstermenizi istiyor. Bu da 16.000 Avustralya doları, yaklaşık 180 bin lira gibi bir rakam yapıyor. Sponsorunuzun banka hesabında gözükmesi gerekiyor. Sponsorunuz da kim olabilir? Birinci derece yakın akrabanız, anneniz, babanız. Allah göstermesin, anneniz babanız yoksa anneanneniz, teyzeniz, babaanneniz, dedeniz olabilir. Ben annemin hesabında göstermiştim. Ben de yaklaşık yine bir 40 bin Avustralya doları gösterdim. Ondan sonra başvuruyorsunuz işte dil okuluna. Size gerekli belgeleri zaten aracı kurumunuz iletiyor. O gerekli belgeleri verdikten sonra bir bekliyorsunuz. Bir COE belgesi var. Bu COE belgesi işte Avustralya hükümetinden gelen bir belge. İlk dil okulundan bir onay geliyor. O kısa sürüyor. Sonra bir COE belgesi bekliyorsunuz. O şu an çok fazla başvuran olduğu için biraz uzun sürebiliyor. Hatta en son bir arkadaşım daha yeni aradı beni. COE belgesi gelmiş. Bir ay falan bekledi COE belgesi için. COE belgesini aldıktan sonra her şey hazır bir şekilde gidiyorsunuz Avustralya'ya, vize başvurusu yapmak için parmak izi veriyorsunuz. Parmak izi verdikten sonra tamamen bekliyorsunuz. Artık vizeniz bir haftaya mı gelir, 2 haftaya mı gelir, 3 aya mı gelir? Orası tamamen şans. Ben hiçbir şeye bağlı olduğunu düşünmüyorum. Benim 28 günde geldi. Bütün şartları sağlıyordum yani. Güzel bir CV hazırladım. Güzel referans mektupları aldım. Yani her şeyi yapmıştım. Banka hesabımda da güzel para gösterdim. Elif diye bir arkadaşım orada şu an Sydney'de. O da bir hafta önce geldi. Onu 45 dakikada vize onayı almış. Nasıl yaptı onu ben de anlamadım. 45 dakika işte parmak izini veriyor. Evine dönerken şuradan dönelim hemen. Burada çok ses var çünkü. Evine dönerken arıyorlar. Elif'ciğim hayırlı olsun. Vizen onaylandı. Öyle onun dışında paradan bahsettik. Dil okulundan bahsettik. Dil okulları da şöyle. Diyelim ki haftada 4 gün. Günde 5 saat. 5. gün etkinlik günü. Katılmak zorunda değil. İlk birkaç hafta katılın. Böyle insanlarla sosyalleşmek için. Ondan sonra katılacağımı düşünmüyorum. Orada burada sigara çok pahalı, içiyorsanız eğer. Yani düzgün bir sigara 45-50 dolar. O da 600 liraya falan tekabül ediyor. Siz oradan hesap edin. Öyle yani güzel. Gelin. Herkes Avustralya'ya gelsin. Çok güzel. İnsanlar çok mutlu. Herkes yürürken sırıtıyor böyle. Yoldan yürürken selam veriyorlar. İşte ilk geldiğim gün basınç yükselmesinden, sürekli basınç değişikliğinden dolayı Kulak zarlarımda çok yüksek bir ağrı olmuştu. Her neyse. Arkadaşımla bir AVM'ye gittik. Dışarı sigara içmeye çıktım. İşte kulağımı tutuyorum böyle hani biraz tedirginim. Abi dünyanın öte ucuna geldim. Burada hastalansam ne yapacağım? Hastaneye nasıl gidilir? Para verecek miyim? Cart curt derken işte onları düşünüyorum. Böyle moralim bozuk, kulağımı tutuyorum. Yaşlı kadının biri geldi. İşte ne yapıyorsun? Bir problem mi var? Neyin var falan filan. Sonra genç bir kız geldi. Öyle direkt bir muhabbet kurduk orada böyle. İşte teyze daha önce Türkiye'ye gelmiş falan böyle konuştuk. Öyle yani herkes yolda yürürken ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Ya da bir yerde otururken bir şey içiyorken gelir insanlar yanına sohbet eder. Bardayken böyle insanlar geliyor, ne yapıyorsun, buralı mısın? İşte buralı değilim diyorum. Aa hoş geldin, ülkemizi beğendin mi falan filan diye böyle sohbetler gelişebiliyor. Bir de şu var. Şu an Avustralya toprakları üzerinde Avustralya vatandaşları için bu geçerli. Avustralya vatandaşı olanların %30'u, yaklaşık 3'te biri zaten burada doğmamış. O yüzden Avustralya'nın herhangi belli bir fenotipi yok. Irkçılık yok o yüzden. Yani ben havalimanından şurayı da anlatayım size. Burayı belki keserim, başına koyarım. Büyük ihtimalle uğraşmam ama burada anlatayım. Abi ben 4 aktarmayla geldim buraya. Bilet bayağı uygun diye aldım. 10 bin liraya aldım. İstanbul, Umman, Umman Kuala Lumpur, Malezya. Malezya'dan Bali, Bali Endonezya. Endonezya'dan da Melbourne'a geldim. Melbourne'da indim. Zorlu bir yolculuk oldu çünkü kulaklarım çok ağrıyordu. İndim havalimanından. Bir sıra var işte Avustralya vatandaşı olmayanlar için. Pasaportumu gösterdim. Direkt geçtim. Bir sıkıntı olmadı. İşte gerekli dil okulu evraklarım, vizem falan. Avustralya vizesi pasaporta basılmıyor. Size ayrı bir kağıt veriyorlar onun için. Onu orada göstermenize de gerek yok dediler ama ben yine yanımda götürdüm. Çünkü sistemden online olarak gözüküyormuş. Geçtim. Sonra size yardımcı olmak için işte ülkeye yeni gelenler için pasaport kontrol noktasından sonra polisler var böyle. 8-10 tane. Merhaba hoş geldiniz işte niye geldin diye. Orada evraklarını da kontrol ediyorlar. Seninle bir konuşuyorlar. Abi kızın biri çevirdi polis. Welcome to Australia işte why did you come from? Böyle evraklarımı gösterdim. Dil okulu için geldiğimi söyledim. Kız da böyle çok tatlı, kapalı bir kız polis. Böyle Türkiye'de benziyor. Falan filan neyse. Konuşma bitti. Tamam dedi hoş geldiniz. Bir baktım yaka kartında şey yazıyor polisin. Eda Nur. Aa dedim eyvallah dedim kolay gelsin sırıttı. Öyle bir anı bu da yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. 2 hafta oldu. Hiçbir kötü bir şey yaşamadım. Yani daha önce Ukrayna'ya gitmiştim. Mesela gözaltına alınmıştım havalimanında. Çok saçma bir sebepten dolayı. Onu da sonraki videomda anlatırım. Herkes çok mutlu. Herkes böyle relax, takılmaca. Yani çok garip gelecek böyle yerlerde çöp yok. O bile insanı mutlu ediyor yani. Böyle modun yükseliyor. Trafik kuralları, buna herkes uyuyor. Böyle değişik bir yer yani. Ütopya gibi bir yer aslında. Geleli 2 haftası oldu. 2 hafta oldu. Oğulcan diye bir arkadaşım var benim. Allah razı olsun. Kendisi eşim oturuyor. Her konuda bana destek oldu.
İşte evimi onunla buldum. Araba aldım, beraber gittik, araba aldık. Onun evinde kaldım 3 gün. Allah razı olsun, beni yedirdi, içirdi, dolaştırdı. Yani bilmem gereken bütün bilgileri bana aktardı. Hala çok yakın arkadaş olduk, can ciğer olduk. Kardeşim benim çok destek oldu bana. O yüzden tabii sizin de burada bir tanıdığınız varsa bununla iletişime geçmeniz her zaman çok daha sağlıklı olacaktır tabii. Videonun altına yorum olarak sormak istediğiniz şeyi sorabilirsiniz. Instagram adresim de orada zaten. Bu video büyük ihtimalle böyle 70-80 kişi falan izleyecek ama belki daha fazla izler. Çünkü baktım bütün Avustralya videoları böyle hep minimum 1000 izleniyor. 1000, 1000, 2000. Sormak isteyen varsa sorabilir. Evime geldim tekrar. Burası da evim. Mehmet Akif diye bir arkadaşımla iki kişi yaşıyoruz. 3+1. Çok güzel, önünde arkasında bahçesi var. Bir arkadaş daha gelecek Türkiye'den Burhan diye. O da çarşamba günü gelecek, 2 gün sonra. Öyle evi işte araba aldım, o araba alım sürecini. Böyle Avustralya ile alakalı bilinmesi gereken şeyleri tekrardan videoya çekip anlatmayı düşünüyorum. Herkese iyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimalle bu videoyu sadece başta böyle akrabalarım falan izleyecek. Arkadaşlarım falan çünkü Instagram'da paylaşıyorum. Öyle herkese iyi günler.